Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Fang'i bin kupa yapmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Bakalım kimler gelecek karşımıza. Mortis, Poco ve Edgar. Bizde Rico var. Bakalım kimler daha iyi oynuyor. Hemen topu alıp gol atacağım. Allah. Mortis daha önce aldı. Gel lan buraya Poco. Allah. Bu da güçlü ha. Aha ama benden değil. Vay fake gördünüz mü? Çok güzel bir fake. Topu alamayacaksınız. Allah. Çok güçlü ya. Ya o golü nasıl yersiniz ya? Çok kötü oynuyorlar bunlar da.
Ya
Hadi pas atın bana, pas atın. Ve gol mü? Gol. Alamadılar her şeyi. Hadi şimdi bir daha gidiyoruz ultimle. Ve gittik. Gittik ultimle. Allah. Allah. Çok iyi.
Nasıl?
<laughs> Ne nasıl ya? İşte çok güzel oynuyorum ben.
Öldüm. Burada sadece öldüm.
Hadi topu aldık. Allah, alamadık. Hayır. Çok kötü. Hadi o topu tutun. Heh. Gol yiyeceğiz zannettim ya bir anda. Lan Edgar gelmiş. Gel lan buraya Poco. Poco.
Moko.
Hadi pas at, pas. Allah ya, yardım edin ya biraz. Allah, kaleye gol mu geliyor? Heh, duvara çarptı. Gel lan. Aa, nasıl oldu lan o? Git.
Geldi.
Yes, gol. Hadi kaç kupa olduk? dokuz yüz elli kupa mı? dokuz yüz kırk bir. Hadi. Ve Fang'i altın bir yapacağız. Bakalım yapabileceğiz mi altın bir? Altın bir yapabileceğiz mi? Çok merak ediyorum. Bak, e, oo, şu çok güçlüler ama biz takım takım yeneriz bunları. Allah. Hayır, aksesuara basamadım ya.
Hadi.
Aksesuara bassam goldü ama. Hmm. Lan niye adama pas atıyorsunuz? Ah.
Sekiz bir sesi.
Fake attım zaten. Lan bana can atın. Ya bunlar beni gebertiyor ya. <gasps> Ah, gol değil. Kurtuldum. Ya orada da gol atmam lazım da benim. Aradan çok yollar geçti. Allah az kalsın gol yiyorduk benim yüzümden. Top almalıyım, top almalıyım. Lan nereye gidiyor bu top? Hadi, hadi atarsınız. Attılar ya, attılar, attılar. Çok güzel. Ve kazanıp geliyorum. Ve maçı kazandık. Devam ediyoruz. Bakalım. Aa bak bu sefer vazgeçti. Bu noob'tur ya. Aa, altın üç, altın üç, altın üç. <laughs> Bize o kadar altın üç yok. Bakalım hadi. Gelin lan. Al topu kaç.
Haklıyım. Güzel tuzak.
Hayır.
Bunun ses sesini bot
Lan gol attılar. Çok kötü ya. Lan Colt bizi yenecek ha.
alala çok la geçti söyleyeyim sana. Şula geçti bula şula geçti mila milamış. Mila mila.
Hayır çok donuyor ya internet. Tuttular mı topu? Yes tuttuk hadi. Gol müdür? Bence değil ya. Bas tutar. Aş internet aşırı donuyor ya. Gol atmazlar inşallah.
Allah Allah çok şula geçti mila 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 mila. Gula gula mila.
Hayır gelin lan buraya siz. Sizi geberteceğim. Hah can verdi bana.
Mila milamış. Gula gulamış. Çok güla çok ağlamış.
Hayır. Aa, vursam vursam öldürmüştüm onu ya. Ya o golü nasıl yersiniz? İkiniz aynı yere tutuyorsunuz ya. Çok kötü bizim takım.
Adamın bir sahile içeri öldürdü. Bu notisi güçlü ne? Evet şimdi hatırladım. Bu yüz seviye.
yüz seviye.
Mortisim yüz seviye.
Kaç. Atın at hadi at hadi at hadi. Lan. Tutun atın.
Allah çok sular geçti.
Yes. Gol.
Mila milamış.
Yaşasın. Ve golü attık. Devam ediyoruz.
Buram acıyor benim.
Allah. Hadi çok güzel ilerliyorum. Çok güzel çok güzel. Ah be.
Buram acıyor.
Mehme.
<laughs> Benim benim buram acıyor.
Hadi. Az kaldı. Son golü de atalım. Atın hadi. Atın hadi. At at.
Mesela bunu öldürebilir miyim?
Atamadık hayır. Bize gol atmasınlar.
Öldürebilirsin bence.
Gol atmasın.
Öldürürsün evet.
Boşa.
Çünkü ben ayı karakter seçtim. Ayı, ayı, ayı sana güveniyorum ayı. Oğlum ya ayı, ayı seçmişim.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Şu ayı
Uzatmalar. Hadi atın. Top bize mi geliyor? Yok. Gelmiyor. Allah, nereye gidiyor top?
güzel peki.
Topun nerede olduğu belli değil.
Bunu da öldürebilir miyim?
Bence de öldür.
Güzel bu çocuk. Öldürebilir miyim?
Öldüremezsin.
Çocuk karakter öldürüşüm hepsini.
Yes!
Öldüremezsin bence.
Güzel bunun çocuğu robotu var.
Gol! Hadi kaç kupa olduk? Kaç kupa olduk?
Çıkartamıyorum.
kırk dokuz kademe dokuz yüz altmış kupa.
Bu robotu robotu bindim ben.
Devam ediyoruz. Hadi altın bir olmamıza da son bir maç.
Allah mi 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 mi
Son bir maç.
Ben gidiyorum.
Güle güle. Hadi bir kupa yapacağız bugün Fenci.
mi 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 mi.
İnşallah yapabiliriz. Devam ediyoruz. Leon geldi, Jesse geldi, Mortis geldi.
Ay ya.
Bakalım ne kadar güçlüler.
Robotuma geri bindim.
Allah, kurtuldum. Ya topu çok kötü atmışım. Her neyse devam. Aldık topu bizde. Gel lan buraya. Aa, öldürdüm. Aradan çok yıllar.
Annu seçtim.
Hayır. Nasıl ya? Çok benziyorlardı.
Şey.
Hadi. İnşallah top gelmez ya. Şimdi gol yersek çok kötü olur. Lan nereye atıyor? Nereye atıyor? Allah, nereye attı ya?
Allah çok şula geçti mila mila. Dedim sana mila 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 mila.
Hayır, nereye gitti? Aa, kendi kaleme atacağım neredeyse ya. Lan.
elli üç elli üç bin elli altı eğlendi.
Ha, öldürdük. Ya bu ne ya? Tarıt bile daha güçlü ha. Devam ediyoruz. Allah. Bu rozeti de yeni almış sayılmam ama çok güzel bir rozet bu. Ben bunu çok severim.
Allah mi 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 mi.
Lan hepiniz almayın lan. Oha ya, ikisi aynı anda doluyor. Ben hangisine vuracağım? Klon var. Jesse var. Ee, şey var.
On üç bin elli yüz altmış bir eğlendi.
Allah lan, uzaklaştırsana. Ve gol değil ya.
Otuz on yedi eğlendi.
Top adamlarda.
Bu tura üç kişi altmış bin altı doksan dokuz bin doksan dokuz eğlendi.
Ah, hadi. Çok güzel bir gol mü? Wow! Gol attık. Yaşasın ve gol. Hadi gol yemezse çok güzel olacak.
Evet, dişim çıktı.
Nasıl?
Ve gol mü? Gol mü? Ah be, değilmiş.
Mi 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 mi.
Ya hayır. Gol yemeyek. Yemeyiz ya. Onu da ye- öyle gol olmaz ki. Hadi son beş saniye.
Ayağımda, ayağımda bir yara oldu.
Altmış bin elli kırk herhalde.
At. Allah. Nasıl yendik ama ya?
Herhalde mi?
Nasıl yendik ama? Çok güzel.
Ve bak.
Altın bir olduk.
Batmayacak.
Hadi. Son çok az kaldı. Son kaç kupa kaldı ya? Hesaplayamadım. yirmi dokuz kupa falan kaldı sanırım. Devam ediyoruz. Bu sefer Leon falan var. Colt var. Uf, iki tane altın üç var yine.
Yara bandı ver arkadaşlar.
Zormuş ya bunlar.
Beş kişiyiz. Kulağa geldi kulağa.
Ha bak nasıl da dondurdum ama bana vuramadı. Lan gel lan. Aha, aldım topu. Çok güzel. İşte ben kurtarırım böyle.
Sen böyle kurtular mısın? A, a.
Şöyle duvarın arkasına geçeyim. Hoppa. Fake.
Oturak kişi.
Lan bana atıcı bu mermi.
İki kişi aynı kalite.
Bana vuracak az kalsın.
Mila. Mila.
Allah, adam orada mıymış?
Mila değil mi Mila?
Lan ben onu öldürdüm zannediyordum.
Mila, Mila.
Ya ultiyi nasıl atıyorsunuz?
Sana kızıyorum Mila.
Adamı nasıl öldürüyorsunuz ya? Bunlar ne yapıyor ya?
Mila.
Adam aşağıdan geliyor, kendileri yukarı çıkıyor.
Mila'ya kızdım. Öldürdüm Mila'yı.
Kendileri aşağıdan, adam aşağıdan geliyor.
<laughs>
Bizimkiler yukarı çıkıyor. Allah.
Ve bu.
Altı üç bin elli altı bin.
Merhaba, elime bak böyle.
Elli.
Altı iki.
Güzel. Bunun altı kişi elendi.
Tek başıma oynuyorum ya.
Altı dört.
Yes.
Yeter ve yeter. Efsane karakter seçmeyi.
Pas ver, pas ver.
Kulağa gelsin kulağa. Mila Mila kulağa.
Ya bana atsana ya.
Kulağa geldi Gülşah değil mi?
Ve duymuyorsan, e, duymuyorsan şu tulattı al.
Aa.
Ben kralım kral kral.
Ve gol! Çok güzel bir gol.
Allah Mila Mila kral öldü.
Böyle gol olmaz. Gol olmaz böyle. Hayır mı?
Allah, Allah, Allah.
Kralı çağrısı bizdeyiz.
Hayır, çok güçlüler.
Sen mi kazandın?
La! Öldüler mi bizimkiler?
Ben kralım kral.
Ya nasıl ölüyoruz ya?
Gördün mü?
Çok güçsüzler bizim takım.
Ama benim elim ağrıyor diye kaybettim ya.
Altı üç bin elli altı üç bin altı.
Kaybettim.
Şu. Bunu
Ben
Hayır!
eğlenmişsin.
Nereye attım?
kazandım. Kaybettim ya.
Topa at, topa at.
Güzel. Sen kime neler
Akif.
Burada artık yok ki.
Ee, İsmet.
Hayır. Lan!
İsmet de yok.
Ne oldu lan orada?
Şu.
Hadi.
A a a.
Çok kötü. Uzatmalara gitti.
Güzel kaç kişi herhalde istiyorsun değil mi? Şu kadar kişi öldü. Altı kişi.
Hayır! Lan!
Hepsi iyi.
Kaybet. Ya bu ne biçim takım ya? Ya çıkın ya. Çok kötüler bunlar. Her neyse. Devam edelim.
Kalitesi mi?
Star hediyelerinden ne çıkacak?
Merhaba. Elim acıyor, oraya dokunma.
Para. Para güzel. Devam edelim. Bir kupa yapacağız bugün bunu.
Bu yer oraya.
Yapabilir miyiz? Bir dahaki, bir dahaki sefer hangi karakteri yapalım yorumlara yazın.
Yapamayız. Yazmayı.
Yazın.
Yazmayı.
Yazın. Neredeyse bütün karakterler var bende. Sadece Oli yok. Oli'yi biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Bilmiyoruz.
Tamam o zaman.
Bilmiyoruz oley.
Bilmiyor söyleyi.
Moley.
Ve gol, yes. Çok güzel.
Messi.
Benden pro yok ki.
Va. Halimila.
Kim, kimse kim beni yenebilecek ki sence?
Ya ya ver şimdi mi?
Ben şeyisi.
Bak ne dedin sen?
Sus! Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
İşte gördüğünüz gibi yanımda bir maymun var. Adı Gülsen.
İşte gördüğünüz gibi yanında bir daha maymun, maymun var.
Bak konuşmayı öğren sen ilk önce.
Bak tanışmayı öğrensen önce.
Yes! Çok güzel bir asist.
Güzel.
Çok güzel bir asist.
Güzel.
Çok güzel bir aşiş. Çok güzel bir aşiş.
Güzel bağlı yap. Bağlı.
Maymun yap, maymun yap.
Kendini taklidini yaparak zaten maymun oluyorsun. <gasps>
Ağlama.
Ya.
<laughs>
Bunu belli biraz yapalım arkadaşlar.
Bunun beyni biraz az arkadaşlar.
Lan hayır! Kaçtı, her neyse pas atmış oldum. Hadi be.
Sen biz, biz video çekiyoruz burada sen değil.
Biz video çekiyoruz, sen değil.
At pas at.
Neresi?
Neredesin?
Tam da oturuyor buraya.
Ya. O benim özel bölgem.
Nasıl aşağı böyle? Bağ bakına da oturdum.
Hadi gol! Ve kaç kupa olduk?
Buraya herkes video çekiyor sen değil.
Özel.
dokuz yüz yetmiş ikiye devam ediyoruz.
Sen ne çekiyorsun?
Ama tekrar vermeyeceğim çünkü çok kötü adamlar geliyor ya.
Video değil.
Sen beni niye takip ediyorsun?
Oo.
Ben de buraya otururum.
Bibi var, Mortis var. Ya şu Mega Mortis kostümünü nasıl alıyorlar ya? Çok iyi biriktiriyor. Ben çok biriktiremiyorum ya elmas. Başladı.
Ben harika var.
Çok güzel yumurta ederim.
Bakacağım şu karaktere.
Hadi gol olmaz inşallah. Heh, değil. Lan! Oha! Lan ne oluyor? Çok garip bir şey oldu.
Yumurtacı.
Yumurta satıyorum deli bir şeyim de var.
Baba.
Tabii ki yumurta Ayşe.
Hadi ya.
Ayşe bir yumurtayı patlatacağım, patlatacağım, patlat patlat.
<laughs> Ultisini boşuna harcadı. Bak.
Bunların yumurta yapmaya.
Ya ne yapıyor ya? Niye alıyorsun sen? Kaçmış oldum bari. Allah. Lan hayır.
Allah.
Ya ben ne yapabilirim ki o arada ya? O arada ne yapabilirim ki ben? Allah. Lan ne yapayım ben? Ne yapayım? Oh. Oha, Mortis'miş, tuttu. Hadi Mortis, süper ultim var, alırsın.
Ben kapıyı açar mısın gideceğim.
Lan ne yapıyor ya? Çok kötü bunlar.
Ben geleceğim de gideceğim.
Of hadi ya. Ya ne yapıyorsun kardeşim? Hayır ya, nereye gidiyor bu top? Aha güzel gidiyor, güzel gidiyor. Hadi ya. Hadi kazanmamız lazım bu turu. Ne yapalım, ne yapalım?
Efendim baba. Abi bu ayak yaşabilirsin.
İlerliyoruz.
Tamam.
Abi bu ayak yaşabilirsin.
Lan hadi. Hayır, orada süt olmasa gol de o ya.
Abi kıyas.
Lan hadi bir gol atmamız lazım. Hayır.
Abi bir kıyasla ölüyor musun?
Hı hı.
Ba anne, babam geliyormuş.
Ya bu ne ya? Her neyse sonra görüşürüz. Devam edeceğiz.
Seke seke.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Kimler gelecek acaba bu sefer maçımıza? Oo, Shelly sıkıntılı ya. Ultimi atamam ona. Atsam da yanında arkadaş varken atmalıyım. Yoksa beni öldürür. Devam. Bak bunlar hepsi aynı taktiği yapıyormuş ha. Şuradan top. Vursam bir kere. Aha bak. Ama keşke burada Shelly'e vursaydım ya ultimi. Şey gelirdim ama onun canı daha az olduğu için öldürdüm onu. Allah, keşke ultim de yeseydi bari.
Var mı?
Hadi atabilirse atsın ya. Ya nasıl atsın ki? Dondurdum da. Shelly öldürdü. Yes! <laughs> Ultisini boş harcadı. Shelly'e bak.
Şöyle iyi kişi.
Akif'in seyirciyle delirmekte çıkışı.
Allah. Yo hep bana geliyor böyle şans.
Çıldırışı.
Çok şanssızım. Yes. Gol değil. Lan hayır. Git lan buradan. Allah. Allah. Lan ne yapıyorsun? Gol yeriz tabii ki böyle. E bir şey yapamıyorlar ki. Topu alamıyorlar daha. Nasıl yeneceğiz biz böyle?
Nasıl yenisi? Nasıl yeni?
Hayır, vursaydım bari ya. Şener ultisi varken bir şey yapamıyorum ya.
İrfan.
Çok güçlü. Ya topu atmayın ya. Ne oldu lan? Allah şöyle git sen. Sen git. Şöyle canımı azaltayım öyle.
Seviyesi değil mi?
Vurdu. Ve gol! Çok güzel bir gol. Nasıl bir gol?
Çok kötü bir gol.
Hadi vursaydım. Gol atmıştım ya. Hadi attım onu. Attı mı? Atamadı. Hayır hadi at bana, at bana, at bana, at. Ya ben ne yapıyorum burada? Topu aldı ya. Kaleci kaleye koruyan yok ki.
Kalesi yok, neresi yok. Kalesi yok. Yok yok.
Allah.
Bu videoyu çeken kişi adı Akif.
Hadi ya. Uzaklaştır, uzaklaştır. Hayır. Ya bu ne, bir şey yapmıyor ki. Mortis nereye gidiyorsun sen ya? Ya çok kötü oynuyorlar ya. Bir dahaki bölüm görüşürüz. Bay bay.